Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlikle tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle Anneler Günü'nü kutlayacağız. Onun öncesinde biraz sizlerle sohbet edelim. Çocuklar, Mayıs ayının ikinci pazar günü Anneler Günü'dür. Anneler Günü evrensel bir gündür. Dünyada milyonlarca anne bugün çocukları tarafından sevgi ve saygı ile anılırlar. Anneler bizi aylarca karınlarında taşıyan, büyüten, besleyendir. Buradan bütün canım annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum çocuklar. Hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Bugün sizlerle ufak bir kart hazırlamak istiyorum annelerimiz için. Ben öncesinde sizin için kartondan kare şeklinde bir kesim yaptım. İster kartondan yapın sizler evlerinizde, isterseniz de renkli kağıtlarınızdan kesip yapabilirsiniz. Üzerlerine de sizler için öncesinde hazırladığım ufak ufak kalplerim var. Hazırsanız başlayalım. Bu kalplerimi kartlarımın üstüne yapıştırıyorum. Evet. Siz de evde aile büyüklerinizden yardım alarak bunu kolaylıkla yapabilirsiniz çocuklar. Evet. Kartımızın üstünde de canım annem yazıyor. Sizlerle bir de şarkı söylemek istiyorum annelerimiz için. Hazırsanız birlikte söyleyelim mi çocuklar? Başlıyorum. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Evet çocuklar, çok güzel bir şarkıydı değil mi? Uzaktan eğitimimizin bir sonraki videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın, evde kalın çocuklar.